Hamilesiniz ve belki de vakit çok hızlı akıyor. Derken artık doğumla ilgili düşünme vakti geldi. Ve araştırma yapmaya başladığınızda doula diye bir kavram olduğunu ve doulanın doğumlara destek verdiğini okudunuz. Doula tam olarak ne yapıyor, doulanın doğumdaki rolü ne? Bunları merak ediyor olabilirsiniz. Doula doğumun başlangıcından, yani anne ona ihtiyaç duyduğu anda anne ile bebek birbirine alışıncaya kadar, yani sorunsuz bir şekilde genelde emzirme başlayıncaya kadar aileyle birlikte olur. Doulanın en temel görevi kadının doğum boyunca ihtiyaç duyduğu mahremiyeti korumaktır. Ve annenin olabildiğince hayalindeki doğumu yaşamasına destek olmaya çalışır. Eğer bunu yaparken beklenmedik olaylar karşısına çıkarsa annenin daha rahat bir şekilde A planından B planına geçmesine destek olur. Doğum sırasında kadının bedenine ve bebeğin dünyaya getirme potansiyeline inanır ve doğumun kolaylıkla gerçekleşmesi için anneye bir motivasyon sağlar, masajlar yapar, onu hareket etmesi için cesaretlendirir, babaya anneye nasıl destek olması gerektiğini gösterir. Her doğum birbirinden farklı olduğu için doulanın yapacağı şeyler de standart değildir. Bir doğum sadece kenarda oturarak ve annenin doulayı çağırmasını bekleyerek geçebilirken, bir doğum sürekli masajlar yaparak ve sürekli annenin ihtiyaçlarını karşılamaya çalışarak geçebilir. Bir yandan da annelerin hastane prosedürlerini anlayabilmelerine yardımcı olur. Bir nevi aslında medikal çeviri yapar. Çünkü sizinle ilgilenen hastane personeli, medikal personel bir yandan bir sürü evrak işiyle ve belki diğer hastalarla uğraşmak zorunda kalıyor olabilir. Bu sebeple yapılması gereken şeylerin açıklamasını her zaman yapmak için vakit bulamayabilirler. Doula bu noktada medikal personelin söylediği şeyleri anneye açıklayarak annenin neler olup bittiğini anlamasına yardımcı olur. Doula sezaryen doğumda da annelere destek olur ve annenin sezaryen doğum boyunca kendisini yalnız hissetmemesini, bebeğiyle olan bağlantısını korumasını ve eğer anneyle bebeğin ten tene teması yapması ihtimali bulunmadığı durumlarda eğer bebek sağlıklıysa baba ile ten teması yapma, yapılmasını, emzirme serüveninin kolay bir şekilde başlamasını desteklemeye çalışır. Doula doğumu annenin hayatı boyunca hatırlayacağı kutsal bir tecrübe olarak görür. Bu sebeple annenin kararı ne olursa olsun bu karara saygı duyarak bu kararı desteklemeye çok özen gösterir.